Bu sönmesin. Böyle hafif hafif şey yapıyorsun. Ben sana biraz sonra tarif edeceğim. Kovanı açıyoruz. Bize arı dumanı verdiğimiz zaman 3-4 dakika süre tanıyor. Yani o kendi midesini doldurup yani diyelim yangın çıktı.
Hı.
Bir an önce karnını doyurup kaçacak.
Anladım.
O kadar sürede işimizi halletmek zorundayız. İşi uzatırsak sakin arı bile saldırmaya başlar.
Hı. 3-4 dakika.
Şimdi buradan dumanı hafif hafif veriyorsun. Şimdi duman böyle yalattıracak böyle. Yani buradan böyle basarsan hars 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 buradan fışkırır. Buradan basarsan ama böyle
Hı.
karşıya doğru verdiğinde bak şimdi ver bana. Şimdi bu şekilde yaptığımızda, haber verdiğimizde arıya baskılıyoruz yani böyle.
Hı.
Genelde şu şekil yalatmamız lazım. Tamam.
Tamam.
Dumanı. Şimdi burada bakmamız gereken arının ilk etapta ana arısı var mı? Bunu da nereden anlıyoruz? Hemen rahatlatıyoruz. Böyle. Çoğu kişi kraliçeyi görmek ister. Onun için dedim gözlerin iyi mi diye.
Umarım ayırt edebilirim.
Bak şimdi.
Ha, gördüm.
Bu arı çok güzel yavru durumu var.
Hı.
Bak şöyle yüksek olanlar erkek doğacak bunlar.
Hı.
Bir de böyle şunların içinde yumurtalar var. Yani o yumurtayı gördüğün zaman ben burada hepsini görüyorum. Yani bu arıda ana arı var.
Evet.
Ana arı sıkıntımız yok, tamam mı? Bunda ana arıyı göremedim. Genelde bu merkezde bir tane var tek.
Ana arı kaç tane oluyor böyle bir kovanda? Bir tane oluyor. Hı.
Bir duman veriyorsun bak şu an bana zıplamaya başlıyor bunlar. Böyle yalattırıyorsun yani süpürür gibi. Bak yeni doğan arılar böyle, mesela bu yeni doğmuş soluk.
Açık renk değil mi?
Böyle soluk soluk bak şuradan sökülmüş, tamam mı?
Ha, solu. Hmm.
Şimdi bu arada en dış çıtalarında bal dolu olması gerekiyor. Bak şunların içinde ben yumurtaları çok net görüyorum bak, görüyor musun? İçinde böyle top, böyle ince ince, böyle yaklaştırsam
Bir dahakine gözlük takacağım bir dahakine. Şu kırmızılı ne?
polenle gelmiş o ballı baba dediğimiz çiçekten polen getirmiş.
Sen de uzaktan bak. Git o erik ağacının dibinden bak.
Yani ben şu an kraliçeyi arıyorum senin için. Buralara yumurta atmış. Şu an göremedim. Yani böyle fazla zorlamaya gerek yok.
Evet.
Normalde ben bunu o ilk çıtayı gördüm ya.
Hı hı.
Dışından sadece şu balına bakardım. Balı var mı diye. Bu kalmış, tamam mı? Yani bayağı bitirmiş. Şimdi şu ballıyı şuraya alalım. Arı zıplamaya başladı bak. Nasıl atlıyor görüyor musun?
Hmm.
Çünkü uzattık işi. Fazla yani sadece o öyle bir balı var. Biz yani bu arı sıkıntılı. Biz buna şurup vermemiz gerekiyor.
Şurubu direkt döküyor musun öyle?
Ha?
Nasıl?
Direkt o kaba mı döküyorsun?
Evet.
Burada şey var, şurupluğu var.
Yani arılar içerken ölmezler değil mi düşüp?
<laughs>
Onun için de yöntemlerimiz var. Mesela bu dallar.
Muhteşem içine bir şey koyuyordu ot mot. Ha?
Heh, al.
Sen biliyorsun bakıyorum.
Şeyi,
Hmm.
Bu şekil. Şimdi böyle bir de damlattık ya. Arı gidecek, onu oradan alacak.
Evet.
Şimdi yapmanız gereken bu arıya buraları doldurduğu zaman yani bir 15 gün sonra bunun gibi kat konması gerekiyor.
Hmm.
Yani ilavesi var içeride, Muhteşem abinin ben gördüm. Bak bunlar ilavedir. Muhtemelen içinde malzemeleri vardır bunun. Orayı kapatalım ondan sonra bakayım. Şimdi uzattıkça burası tehlikeli olmaya başladı. Şu an birisi suratıma daldı zaten. Tamam. Yani ben normalde bu kadar uzun sürmez benim bakmam.
Çok çabuk hareket etmek lazım.
Hemen yapıp geçmemiz gerekiyor.